Hmm, beğendin mi?
Ne oldu? Niye çabuk gel diye mesaj attın?
Gel gel. Bu anı kaçırmana göz yumamazdım. Bizimkinin ayakları yere basmıyor.
Hatun da iyiymiş yalnız.
Burcu'nun arkadaşı. Doğum gününde tavlamış kızı. Sen tanımıyor muydun?
Yo. Gidip bir tanışalım.
Benim favori yemeğim.
Tesadüfe bakın.
Buraya gelen de kabahat zaten. Hemen İlker yetiştirdi tabii. Şeyma tanıştırayım. Ortağım Ayaz.
Memnun oldum.
Ben de.
Ayaz!
Rıza abi nasılsın?
İyi senden.
Ben de iyiyim abi sağ ol.
Ayaz çok başarılı bir mimardır. Benim yeni açılan oteli de o yaptı.
Ha, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Size afiyet olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Emin misin o olduğuna?
Eminim.
Bizim Rıza abinin sevgilisi yani. Evli değil miydi o ya?
Evli, iki de çocuğu var.
Ha kız ikisini birlikte idare ediyor diyorsun yani.
Umarım öyle değildir. Yani Rıza abi bizim birlikte iş yaptığımız önemli bir adam. Bu ilişkiyi duyarsa hoş olmaz.
Abi o zaman Mete ile direkt konuşacaksın. Bak direkt konuş.
Öyle yapacağım. Hadi ben kaçtım.
Nereye gidiyorsun ya?
Eve.
Ne yapacaksın oğlum bu saatte evde? Otur biraz daha.
Bitirmem gereken bir iş var, onu halledeyim.
Yahu tamam sonra bitirirsin. Otur biraz daha. Otur.
Sen yine bir şeyler çeviriyorsun.
Ya ne çevireceğim ya saçmalama.
Nereden çıktı bu? Sen söyledin değil mi? O yüzden gitmemi istemedin.
Deniz arayıp senin buraya gelip gelmediğini sorunca kendimce küçük bir aracılık yapayım dedim kanka.
İyi halt ettin.
Ah, bak içeride.
Bütün arkadaşları model olan bir kızın ricasını kırmamı benden beklemiyordun değil mi? Sakın ortamı bozayım deme.
Nerelerdesin sen kaçak?
Merhaba.
Deniz ne haber? Nerede olayım? İş, güç. İşler o kadar yoğun ki. Neyse seni gördüğüme sevindim. Ama ben tam kaçıyordum.
Gerçekten mi? O zaman biz de seninle beraber çıkalım.
Yok, siz çıkmayın. Ee, benim kısa bir işim var. Sonra hemen geleceğim. İlker'cim, sen kızlarla ilgilen.
Tabii buyurun oturun.
Geleceksin değil mi?
Gelecek tabii. Gelecek. Eğer gelmezse biz ona gideriz. Buyurun. Kadir'cim hemen bir şeyler hazırlar mısın bize?
Mete, iyi misin?
Hı? Ha iyiyim, iyiyim.
Ama canını sıkan bir şey var gibi. Ne oldu, kaçırdığım bir şey mi oldu?
Yo, sıkın değil de kafam bir şeye takıldı. Sen daha evvel Ayaz'la tanışıyor musun?
Yok canım, nereden çıktı? Yani onu tanıyor olsaydım tanıyormuş gibi davranırdım değil mi? Bunu niye senden saklayayım ki?
Yo, sadece daha evvel de başıma böyle bir şey geldi de o yüzden yine aynı şey mi?
Bir saniye, anlamadım. Nasıl, daha açık konuşur musun lütfen?
Birkaç sene flört ettiğim bir kız vardı. Çok da hoşlanıyordum. Fakat benden evvel Ayaz'la takılmış. Bunu da bana söylememiş. Tabii Ayaz kızı görünce bana her şeyi anlattı. Ben de kızdan ayrılmak zorunda kaldım. Böyle bir şey.
Mete, yok öyle bir şey. Ben senden asla hiçbir şey saklamayacağım. Güven bana. Ben şu binada ineyim.
Daha gelmedik ama.
Yok ama annem komşudaymış da onunla birlikte geçeriz dedi.
Tamam, nasıl istersen.
Ee, yemek için teşekkürler.
Asıl ben teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir geceydi.
İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz.
Şeyma.
Rıza, ne işin var burada?
Bin arabaya konuşalım biraz.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Bas git.
Söz, bundan sonra her şey istediğin gibi olacak.
Sen o zırvaları git karına anlat. Hadi yürü, bir gören olacak şimdi.
Sensiz yapamıyorum Şeyma. Dinle beni.
Kız gözün kör olmasın. Mademden önce öldüreceğim beni. Geç içeri. Git.
Bana bak! Gene mi görüşüyorsun bu uğursuzla?
Ya hayır anne, telefonlarını açmıyorum ya, kudurmuş köpek.
Ha, çok arar tabii seni. Ah be kızım, o heriften bir halt olmaz dedim de dinletemedim.
Ya tamam anne, geçti bitti işte.
Mete görmedi değil mi?
Yok canım, tahmin ettim Rıza'nın buralarda dolanacağını da aşağı sokakta indim.
Hah, iyi akıl etmişsin. Ah, kurtul şu uğursuzdan. Ya senin evli biriyle birlikte olduğunu duyarsa?
Anne açma şu şom ağzını, tamam duymayacak. Ay sonuna kadar da takacağım yüzüğü parmağıma, göreceksin.
Hayırlısıyla bir görsem o günleri.
Sen daha evvel Ayaz'la tanışıyor musun?
Yok canım, nereden çıktı? Yani onu tanıyor olsaydım tanıyormuş gibi davranırdım değil mi? Bunu niye senden saklayayım ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.